Yani daha önceden gelmiş miydin?
Ha, 2 sene.
2 sene mi şimdi 5 gün oluyor geldi. Kaçak mı geldin yoksa şeyle mi?
İran'dan geldim,
Kaçak geldin. Sıkıntı yaratmıyorlar değil mi şu an? He. Nasıl, güzel mi buralar?
Değil, değil.
He. Nasıl geliyorsun Afganistan'dan?
Ben geldim, İran'dan böyle geldim.
İran'dan buraya geldin, evet.
Şimdi dostum selamünaleyküm.
Selamun aleyküm, aleyküm selam, merhaba.
Merhaba. Sen şimdi Afganlıyım mı dedin? Afganistan'dan geldin.
Doğru abi.
Burada Şavşat'ta, Ardahan'da çobanlık yapıyorsun.
Evet, Ardahan'da geldim. Evet. İdgar geldim, İdgar'dan burada geldim.
Iğdır'a, Iğdır'dan da buraya.
Yani İran üzerinden Iğdır, oradan buraya geliyorsun.
Evet.
İran üzerinden.
İran üzerinden.
Şimdi geldin, burada çobanlık yapıyorsun.
Evet.
Söylemek istediğin bir şey var mı Türkiye ile ilgili, Türk insanı ile ilgili?
Yok, sıkıntı yoktu inşallah.
Sıkıntı yok. Kaç lira maaşla çalışıyorsun burada?
2 milyar.
2 milyara ayda çalışıyorsun.
Ay 2 milyar.
Afganistan'dan geldi.
Kışın dönüyor musun, burada mı kalıyorsun?
İnşallah giderim 10. 11. ayda memleket giderim.
Ha, 11. ayda memlekete gideceksin.
Afganistan'la ilgili bir şey söyle bize ya. Niye mesela Afganistan'da savaş var?
Afganistan'da savaş vardı.
Kim savaşıyor orada dostum ya?
Orada Talipler var, Daesh var.
Taliban var.
DAEŞ var.
DAEŞ var. Başka?
Başka hiçbir şey yoktu. Devlet bilen atışar, yakalaş.
Kim savaşıyor orada ya? Müslüman Müslümanla mı savaşıyor?
Ağrıdı ya. Müslüman Müslüman ağrıdı.
Müslüman Müslüman niye savaşıyorlar? Niye?
Uni aytadi, men musulmonman, davlat aytadi, men musulmonman. Bilmadim
Ya ama nedir yani savaşan niye savaşıyorlar? Niye bu barış olmuyor?
Bilmadim, ben bilmadim.
Ya ama yıllardır savaşıyorlar.
Amerika'nın işi de Amerika yaparlar.
Amerika'nın.
Amerika mı diyorsun?
Ya.
Amerika'nın işleri de.
Ya ama
Bize badbaht orta çöl çocuk orada, bize burada memleketi bitki.
He, çil çocuk orada para kazanmaya gelip gidiyorsun.
Orada bitki yaman. Evet.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
peki bu şimdi Amerika orada savaştırıyor diyelim.
Teşekkür ederim.
Ama biz Müslümanlara bir şey söylemek ister misin? Yani niye savaşıyoruz peki?
Amerika yapar da işlerini Müslümanlar dedi ki kazanmasın, ölsün, öldürsün, gitsin, geçsin dedi. Amerika yapar.
Müslümanlar olsun yok olsun.
Evet, evet.
Başka bir şey mesela ben başka bir şey de düşünebiliyorum. Ya Müslümanlar biraz akıllı olsun bence.
Akıllı böl koymasa akıllı. Para çoktu, para verir, dökme, öldürme.
He?
Yok.
Yani parayla asker mi götürüyor oraya?
Asker.
Parayla savaştırıyor.
Daesh ham Amerikanın da.
Hem Amerika'nın hem
Amerikanın Allah balasını versin. Bizlerini bedbaht etti.
bedbaht etti. Bedbaht. Bedbahtı biliyorsun değil mi?
Ya evet, evet.
Evet.
Berbat demek yani.
Berbat, evet.
Berbat etti.
Evet.
Memleketimizden geldiği bölge bir dike ekmeği dike kazanarız. Yol göçükte yerler biz.
Yani çoluğumuz, çocuğumuz, her şeyimiz perişan oldu diyorsun.
Allah perişan bizdi. Amerikanın Xudo perişan etsin. Allah perişan etsin. Xudo cezasını versin Allah.
Amin, amin.
Amin inşallah.
İnşallah. Ama akıllı olmak lazım, evet.
Ama Müslümanların da akıllı olmaları lazım değil mi dostum?
Yani bizde de suç yok mu? Müslümanlarda.
Yok yok Müslümanlar. Bize geldi mana. Türkiye'de geldi 2 sene bir tane etken nime işi yapasa. Ay bitti paramızı verer göndeririz memleketke.
He, Türkiye güzel diyorsun.
Sıkıntı yok. Yemek, içmek bize hep narsa hiç sıkıntı yok.
Türkiye iyi diyorsun.
İyi de para verse, iş verse, çalışsa iyi de bize yirmi.
İyi. Peki.
Başka var mı senden başka? Buraya gelen.
Yok.
Onlar da Afgan.
O da mı Afgan o çalışan?
Afgan çok.
Orada şey yapan.
O da çalışıyor.
O da mı 2 milyara çalışıyor?
Bilmedim bu ya, o 12 azladı, 1800 çek.
1800.
Ne 2 sene burada çalışırım ama.
Şu çocuk.
Çalışıyorlar. Yani gidiyorsunuz 11. ayda gidiyorsunuz, baharın geliyorsunuz.
İnşallah, inşallah. Mahalle bular orada bir tike ekmek kazandı, gelecek yok.
Çocuklara götürüyorsun, tekrar kazanmaya geliyorsun.
Ha, kazanmadı yine gelecek.
Peki.
Allah kolaylık versin. Zor iş.
Sağ ol.
Allah'a emanet ol.
Selam Allah'a emanet olun.
Aleykümselam.
Var
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
mı bizden bir isteğin?
Sağ ol Allah.